E T F'in Türkçe karşılığı Borsa Yatırım Fonu'dur. E T F'ler menkul kıymetler borsalarında ve hisse senedi piyasasında alımı ve satımı yapılıp işlem gören birer fondur. E T F'ler temel olarak B M T A ya da tahvile endekslidir. E T F'ler geleneksel borsa kullanıcıları arasında çeşitli varlıklara kolaylıkla yatırım yapabilme imkanı sağlamaktadır. Bitcoin E T F'i iki bin on sekiz yılından beri A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Endeksinin gündeminde olan fakat henüz onaylanabilen bir yeni üründür. Buradaki amaç geleneksel yatırımcıların menkul kıymet borsaları üzerinden direkt Bitcoin almak zorunda kalmadan B T C yatırımı yapabilmesidir. Bitcoin E T F onayı B T C ve kripto para yatırımlarını iyi yönde etkileyecektir.